Arkadaşlar aldatıldım. Bu bana yapılır mıydı ya? Bu bana yapılır mıydı? <laughs> Efe, Irmak, sen de bu konuyu uzun zamandır konuşmak istiyorum.
Oku.
Benim bir sevgilim var. Ne?
Ne? Irmak abla bunu nasıl yaptın bize?
E, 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 sevgilisi var evet ama benim yani değil mi? Ya, İlayda şaka değil mi? <laughs> Değil mi abicim?
Hayır abi çok devam et. Devam et.
Sevgilim var. Seni aldattım. Mahalle... Sus Bilal, ağlayıp durma. Maalesef artık seni sevmiyorum. Sen iyi ve yakışıklı bir çocuksun. Ee, evet iyi bir yakışıklı çocuğum. Ee, neyse dur kardeşim, beni ağlamak istemiyorum. Ben ama ben başkasını seviyorum. Artık seni sevmiyorum. Geleceğinde umarım hep mutlu olursun. Sevgililer, ay sevgiler, Irmak. Bitti. Buraya kadar da hoşça kal. Of yine mi keder ama artık yeter. Yine kapımda kara geceler ay. Yine mi başım ortasında kaşım. Dındır dındır dın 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 dın. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz videomuza. Bugün arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım. Bugün arkadaşlar İlayda, İlayda abicim ne olmuş senin üstüne? İlayda.
Abi köpekler saldırdı.
<laughs> Arkadaşlar İlayda'nın haline bakın. <laughs> Köpekler al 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 lan dur, dur sakin ol.
Komik mi? Komik mi?
Ah arkadaşlar kafam vuruyor lan, hoş hoş. Seni kö kuduz köpek ısırdı, sen de mi kuduz köpek oldun yoksa?
Ne?
Oğlum. Lan aa arkadaşlar vuruyor lan, hoş hoş kış kış.
Ben gidiyorum abi, seninle uğraşamam. Ben gidiyorum hamsici dükkanımı açmaya. Hadi bay bay. Pardon pardon.
Lan dur dur.
Sütçü dükkanım, sütçü.
Ne oldu?
Ben gidiyorum sütçü açmaya.
Dur İlayda dur, bekle, ben de geleceğim, ben de geleceğim, dur. Zaten arkadaşlar bugün on dört Şubat sevgililer günü ama maalesef benim sevgilim yani yanımda değil. Nerede bilmiyorum. Irmak'a uzun zamandır ulaşamıyorum arkadaşlar. Konuşamıyoruz yani. Bilmiyorum, en son yurt dışına gidiyorum falan demişti. Ve yakında geleceğim demişti ama ne zamandır yazmıyor. Merhaba İlayda, ben o zaman siparişlerimi alayım abicim.
Abi sen bekle. Ben siparişleri alacağım. Sen de gideceksin. Bu siparişleri köylere vereceksin, tamam mı?
Ha, bu siparişleri köylere vereceğim. E ben siparişleri alsam sen köylere versen olmaz mı?
Olur abi o zaman, hadi bakalım ayarla.
Tamam. Merhaba abi, siparişiniz neydi? Kaç süt istiyorsunuz tam olarak? Lakto süt.
Kardeşim bana bir tane şekersiz bir tane şekerli süt.
Şekerli süt ve şekersiz süt. Anlamadım İlayda, ne diyor bu adam?
Abi bak burada şekersizler var ya. Şekersizler normal sütler. Tamam bak bunlar şekersiz oluyor. Bunlar da şekerli oluyor. Tamam yani. Yani bunlardan istiyor bak. Tanesi bunların iki yüz lira, tamam yani dört yüz lira alacaksın bu köylüden.
Oha İlayda, dört yüz liraya süt, e, iki yüz liraya süt mü satılır? Boş ver abicim, o kadar pahalıya yapma.
Abi alıyorlar. Benim sütlerim derim ki. Yani ineklerden özel sağıyoruz dedim yani abi sen rahat ol. Al abi şunu.
İyi ya arkadaşlar, bu yaptığımız pek doğru değil ama neyse, çok pahalıya sattık. Buna bir tane süt verecektik. Abi sana bir tane süt mü verecektik?
Hayır kardeşim, iki tane. Şekerli ve şekersiz.
Ha bir tane de arkadaşlar şundan alalım. Ee, tamam abi. Şöyle ben sana sütleri koyayım. Allah. Bu mu abi paralar?
Abi geldi para.
Aynen kardeşim, paramı. Hadi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz. E, İlayda'cığım bu parayı nereye koyacağız? Neyse ben cebimde kalsın o zaman.
Abi o kasaya koy. Ne? Cebine mi? Paralar kasaya konacak hamsi boylu.
E, abicim kasa yok ki.
Kasa burası. Yani ikisi ikisi de kasa abi, sen çok kurcalama.
Oğlum bunlar süt kasası. En iyisi, en iyisi benim cebim. En iyisi benim cebim.
Aynen aynen abi. Aynen senin cebin. Aynen aynen. Heh tamam, sıra bende şimdi. Sen buraya geç abi. Aa, buyur köylü.
Tamam geçtim.
Bana Efe Berke'yi çağır. Acil.
Efe Berke'yi mi çağırayım? Abi sen seni çağırıyor köylü, hayırdır?
Buyur abi ne oldu?
Efe Berke, köyde bir tane not buldum ve üstünde sakın Efe Berke olmadan bunu açmayın yazıyordu. Ve senin yanına geldim. Özel konuşabilir miyiz lütfen?
E, tamam abi konuşalım, gel şu köşede konuşalım yani, geleyim gel abi. E buyur abi.
Efe Berke.
Ha efendim abi.
Şimdi bak, elimde bir kitap var. Ve bu kitabı içini açmamam söylendi. Üstünde öyle yazıyordu. Ve Efe Berke olmadan kimse açmasın yazıyordu. Sana şimdi bu kitabı vereceğim.
Aa,
Hazır mısın?
e, hazırım da acaba ne yazıyor arkadaşlar sizce ya? Kimden gelmiş merak ettim. E tamam abi bakalım yorumlarınızı arkadaşlar, sizce kimden gelmiş olabilir? E tamam abi at yani bakayım be.
Al. Attım. Geldi.
E, tamam. E, bir dakika ben bunu bir köşede okuyayım. Teşekkür ederim. İlayda neredesin abicim? Arkadaş İlayda da kayboldu.
Abi yukarıdayım. Allah buradayım abi, geldim.
Heh, İlayda bana bir mektup gelmiş Irmak'tan sanırım. Bir gel bakalım şurada okuyalım.
Okuyayım abi, geliyorum hemen.
Gel gel. Arkadaşlar neyse İlayda ilk sesli mi okuyayım sessiz mi okuyayım?
İlk başta abi kötüyse sesli oku, iyiyse sesli oku.
Ya abicim onun kötü olup olmadığını nereden bileyim? Direkt okuyorum sesi. Efe, ben Irmak.
Oku.
Seninle bu konuyu uzun zamandır konuşmak istiyorum. Benim bir sevgilim var. Ne?
Ne? Irmak abla bunu nasıl yaptın bize?
E, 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 sevgilisi var evet ama benim yani değil mi? Ya, İlayda şaka değil mi? <laughs> Değil mi abicim?
Hayır abi oku, devam et, devam et.
Sevgilim var. Seni aldattım. Mahalle... Sus Bilal, ağlayıp durma. Maalesef artık seni sevmiyorum. Sen iyi ve yakışıklı bir çocuksun. Ee, evet iyi bir yakışıklı çocuğum. Ee, neyse dur kardeşim, ben ağlamak istemiyorum. Ben ama ben başkasını seviyorum. Artık seni sevmiyorum. Geleceğinde umarım hep mutlu olursun. Sevgililer, ay sevgiler, Irmak. Bitti. Buraya kadar da hoşça kal. Ee, e, İlayda tamam abicim sen sütçü dükkanına git. Hadi al paralarını da. <laughs> Arkadaşlar İlayda görmeden ağlamalıyım yani.
Aa, terk edildim, aldatıldım. Aa, bu bana nasıl olur lan? Nasıl bir insansın lan sen? İnsafsız, hain. Arkadaşlar aldatıldım. Bu bana yapılır mıydı ya? Bu bana yapılır mıydı? <laughs>
Abiş.
Efendim.
Abiş ne oldu sana ya? Kendine gel ya. Ne oluyor? Niye böyle sakinsin? Eskiden enerjiktin. Hamsi böyle kendine gel.
A- abicim ben artık büyüdüm sanırım. Bu olanlar yani beni çok derinden üzdü arkadaşlar. Siz de üzüldünüz mü Efe Berke ailesi? <laughs> Neyse ağlamak istemiyorum İlayda'nın yanında. Üzülürüm yani. Neyse İlayda acıktın mı abicim, sana yemek yapayım.
Yok abiş yok. Sen geç otur. Ben sana yemek yaparım. Senin zaten halin yok. Şuna baksana.
Tamam ben biraz bahçede hava alayım o zaman. <laughs> Öyle arkadaşlar.
Abi.
Ne oldu İlayda? Ne oldu abicim?
Telefon çalıyor. Belediye başkanı arıyor seni.
Ne oldu abicim, neredesin?
Neredesin?
Arka bahçedeydim.
Heh. Al abi al.
Tamam ben bir gidip konuşayım İlayda. Alo başkanım, ne oldu siz yani?
Konuş.
Alo, evladım ne yapıyorsun be?
Başkanım manzarayı izliyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
İyiyim ben de ya, senin sesine ne oldu, bir tuhaf geliyor. Bir şey mi oldu Efe? Ya bir şey olduysa söyle evladım da indirek.
Ya başkanım biraz kötü şeyler yaşandı ama neyse çok konuşmak istemiyorum. Görüşürüz.
Allah! Efe'ye bak. İlk defa yüzüme kapattı. Kesin ciddi bir şey var arkadaşlar. Hemen yanına gitmeliyim.
Of ya arkadaşlar. Efe abişimin durumu hiç iyi değil. Baksanıza çok üzülüyor. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Efe abişim çok yıkıldı çok. Of Irmak abla of.
Hadi evladım yürü gidiyoruz.
Ee, başkanım nereye gidiyoruz?
Efe Berke'nin yanına. Sesi hiç iyi gelmiyordu. Belli ki bir şey var. Çocuğun ya başı dertte ya da bir sıkıntısı var. Yardım edelim gel.
Tamamdır başkanım, ben e, Efe Berke'nin herhalde kapısında bekleyeceğim değil mi?
Tabii ki de efendim. E, Pardon. Tabii ki de evladım. Ben gireceğim. Sen de bizi orada koruyacaksın.
Tamamdır efendim, ben sizi tabii ki de korurum. Gelin efendim, girin çabuk.
Tamam. Kapıyı kapat. Hadi bakalım.
Böyle duralım arkadaşlar.
Of İlayda kapı çalıyor ya, hala bir açmıyorsun. Cık. Buyur. Aa başkanım.
Evladım. Ya müsait misin?
Müsaitim başkanım da yani. Ne oldu? Bir görev var.
Hayır hayır. Sesin bir kötü geldi ve telefonu suratıma kapattın Efe. Ya bunu genellikle sen değil ben yapardım. Bir şey olmuş demek ki. Yani içerisi müsaitse bir yanına gel gelmek istedim. İznin var mı?
Gelin başkanım. Of of.
Ne oldu Efe? Senin bir derdin var evladım, anlat.
Başkanım benim bir derdim var. Alın okuyun.
Bakayım evladım, burada ne yazıyor? Efe, ben Irmak. Benimle bu konuyu uzun zamandır konuşmak istiyorum.
Ne?
<sighs> Evet başkanım.
Cidden sana bunu yaptı mı Efe?
Yani maalesef durum bu. Ben de yani baya kötü üzüldüm. Aldatıldım ha. Böyle bu durumlara.
Olsun Efe. Aldatılmak bazen iyi bir şeydir. Çünkü onunla bir gelecek kuracağın zaman ya geleceğini kurduktan sonra, yuvanı kırdıktan sonra sana böyle bir şey yapsaydı ya çoluğun çocuğun olsaydı. O yüzden üzülme.
Olsun başkanım. Aldatılmadan önce benden ayrılsaydı belki böyle olmazdı. Aldatılmak çok kötü bir şey başkanım.
Ya
Şu an kendimi ihanete uğramış gibi hissediyorum.
o da onun ayıbı Efe. Yapacak bir şey yok. Hayır, intikam alınacak Efe. Sen rahat ol. Şehre yeni bir tane savaşçı bir kız geldi. İsmini öğrenmek ister misin?
Başkanım şu an hiç böyle bu durumlarla konuşmak istemiyorum. Gerçekten moralim çok bozuk. Aşk meşk işleri artık bana göre değil arkadaşlar. Aldatıldıktan sonra artık kimseyi sevebileceğime inanamıyorum. Yani ya bir de aldatırsam güven problemleri yaşarım başkanım.
Doğrudur evladım ama eğer bunu unutmazsan savaşlara, ailene karşı bunu yansıtmaman gerekiyor Efe. Sen bir savaşçısın, senin bir ailen var. Senin sekiz yüz bin kişilik dev bir ailen var. Onlar var. O ırmak yokken de onlar vardı, ırmak varken de onlar vardı.
Haklısınız başkanım. Haklısınız başkanım. Daha hızlı toparlanmalıyım. Neyse görüşürüz başkanım.
Görüşürüz evladım. Evladım aç kapıyı.
Açıyorum efendim tabii ki de. Gelin buyurun. Efendim durum nedir?
Gel gel gidelim hadi. Ya özel bir şey evladım. Şey, şey, bunu sana sö- söylememem gerekiyor.
Ha, tamamdır efendim haklısınız. Bir so- efendim biraz hızlı gitmeliyiz. Şehir şu an çok güvenli olmayabilir. Tek başıma sizi koruyamayabilirim. Hızlı gidelim yani.
Tamamdır evladım. Tamamdır gidiyoruz hızlı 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 hızlı.
Bir de efendim bundan sonra makam aracınızla bir yerlere gidelim.
Sakin ol sen de.
Arabayla gitmek daha güvenli olur.
Tamamdır evladım. Kapıyı bana bırak evladım. Her şeyi senin yapmak zorunda değilsin. Hadi bakalım sen, sen burada kal görüşürüz.
Tamamdır efendim. Emrinize afiyeteyim.
Of of arkadaşlar.
Abiş hadi kalk. Saat kaç oldu, hadi uyumamız gerekiyor.
Haklısın İlayda. Bence duymamız gerekiyor. Zaten akşam oldu bayağı da hava karardı. Neyse arkadaşlar gidelim bakalım uyuyalım. Bu acıyla nasıl uyuyacaksam bilmiyorum ama. Of of. Hmm. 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 Aa, İlayda. Aa, ne kadar da mutluyum ya bugün. Arkadaşlar bugün bayağı enerjik başladım yani. Ne yapıyorsun abicim?
Abi sen ne oldu? Bir anda mutlu olmuşsun, hayırdır?
Ya İlayda, benim eğer terk edildiysem benim beni önemli olan terk edecek kişiler sadece üç kişi var. bir Efe Berke ailesi, sekiz yüz bin kişilik dev Efe Berke ailesi. bir sen, ay pardon iki sen, üç de abişim. Yani beni
Be işte bu abi, işte bu. Bizim izleyicilerimizden başka önemsediğimiz kimse yok. Onlar bizim ailemiz. Onlar giderse biz böyle üzülürüz abi. Sevgili, aşk, meşk bunlar yalan. İnanma bunlara.
aşk meşk yalan İlayda, tek gerçek Efe Berke ailesi. Ve Style ailesi.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, vallahi şu an çok enerjiyim. Vallahi aşırı mutluyum aslında, biliyor musunuz Efe Berke ailesi? Gerçekten böyle şeylere hiç üzülmeye gerek yok. Yürü İlayda, sütçümüze gidelim, sütçümüzü işletelim. Bugün sütçü günü.
Bayramı.
Sütçü günü.
Bugün sütçü bayramı, sütleri pişirmişem, Efe'yi de hamsiye göndermişem. Sütleri pişirmişem, Efe'yi de hamsiye göndermişem.
Sütleri pişirmişem, Efe'yi de hamsiye göndermişem. Neyse Efe Berke ailesi, bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ortadan kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz alın demişsiniz. Görüşmek üzere. Ve...
Bye bye.